Hepinize Pro Gaming kanalından merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare dördün en son bölümü, yani on beşti galiba, değil mi?
Evet.
Evet, on beşinci bölümünü oynuyoruz. Yanımda Mete var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar ee, kanalıma çok abone olursanız çok sevinirim. Like ve yorum atmayı da unutmayın. Bunu da baştan söyleyeyim. Bazen sonlarda unutuyorum. Bundan önceki videoda unutmuştum. E, o yüzden arkadaşlar Mete, e, Wolf Team'le ilgileniyorsanız diyeceğim de bence ilgilenmeyin. Çok kötü bir oyun. Aa bak. Aa benim en sevdiğim silah bu Mete. Öbürleri değil. Heh. Arkadaşlar ee, ka onun kanalına o, abone olmasanız olur.
Enemy truck, six o'clock.
O zaten bir şey yapmıyor.
Base plate, this is Bravo six. What's the status on that helicopter? Over.
Bravo six, the bird has been delayed. E T A fifteen minutes.
Öldüren mi?
Not good enough, base plate. We'll be dead in ten. Truck moving up on the left.
Ha ha hatırladım, aynen bu son bölüm. Şimdi hatırladım ne olduğunu.
Helikopteri ama düşüremeyeceğiz.
Evet. Sen
Sonra.
Cover the rear. We're getting boxed in.
Ha onu. Anam sürücüsünü öldürdüm, hala da şey olmadı. Aa bak burada. Yok şu, aha burada oldu.
Hostile with an R P G. Take him down. That's a kill. There's an R P G on the truck.
Trafik hala da devam ediyor.
Over fire!
Akıyor. Trafik akıyor.
We got some more company. Troop truck closing fast.
Şimdi mi alıyoruz ya?
Taking hits.
Şeye bak.
Take out that truck. Another R P G on that truck. High! Six o'clock high!
Gelsin.
Pick up an R P G and fire on that high. Hind at nine o'clock.
Dırı dırı.
Hang on! Pick up an R P G and fire on that hind.
Oha.
Hind, twelve o'clock. The hind's bugging off.
Gitti mi lan helikopter?
Must have run out of ammo. Good enough for me. Yeah, Oh shit, he's about to take out that bridge!
Tamam zaten şöyle. Tamam. Heh, son anda aldım silahımı, yes. <laughs> Arkadaşlar bu bölümü ben bir on dakikada falan bitirmeyi planlıyorum. Hatta sen burada şey yapamazsın. Ben geçmiştim buraya.
It's about to collapse. Get
Buraya kadar gelebilirsem ve gelemedim. Düştük. Olamaz. Met mom arkandan durup duruyorsun sadece, hiçbir şey yapmıyorsun ha.
Ben ne yapacağım ki?
Konuş. Yanlış.
It's about to collapse. Get
Dı dı Heh, tamam arkadaşlar, buraya kadar geldik mi zaten gerisi kolay. Olmadı. Şimdi burada kapışacağız.
Attack on the highway bridge. Up that bridge. Two four four three five two.
Bomba atmış.
Ha aynen, burada bomba atmıyor. Şimdi şuradan bir füze alıyorduk galiba, değil mi?
Working on it, Bravo five. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time.
Oh, fena patladı.
Base plate out.
Abi ne olur bir yapayım ya. Oha!
Captain Price! We're on our own, sir!
Barba patla.
Helikopter oldu kes. Aa, robot.
Dırı dırı. Neyse arkadaşlar.
Base plate, this is Bravo five.
Devam edelim.
Attack on the highway bridge. Up that grid. Two four four three five two. Request helicopter gunship support.
Working on it, Bravo five. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time.
Hani lan abi? He. Hmm.
Base plate out.
Şuradan bir tane örnek var, bir tane füze aldım.
Give me a sit rep on those helicopters.
Lan alamadım.
Captain Price! We're on our own, sir!
Bekle hadi, ben alacağım. Böyle bir şey değil mi? Yok, gitmiyor. Nerede lan o?
Bravo team, this is Sergeant Kamarov. I understand you and your men could use some help.
Oğlum.
Bir al sen. Yat yere.
Stand by, we are almost there. E T A three minutes.
Lan o iki de bozuk olsa ben niye geleyim? Yok, değiştirdim ya.
İyi. Tabancaya al.
Ha yok, ben.
Ben demiştim.
Heh tamam arkadaşlar, burası şimdi. Ee, zaten bu beş dakika sürmez lan. Kaldırıyorlar mı? Yok ya, burada ya bu adam da vurulacak hatta. Hadi dayanabilirsin. Dayan. Bekle, gitme. Gitme. Gaz mı lan bu?
Hı hı.
Gaz galiba.
Adam her seferinde makineyle gidiyor.
<laughs> Makineyle giden gaz işte. Aa bak gaz. Dırı dırı. Biz de şimdi yatacağız yere. Adam bize şey fırlatacak. Silah fır. Price şey fırlatacak. Abi Price mi lan? Ha evet Price. Price. O bize şey fırlatacak. Silah. Aa bak şunu öldürüyoruz pezevenk. Dırı dırı. Kim? O değil de bir şey söyleyeyim, bu yedi sene önce ya, bilmem ne kaç sene önce.
on iki.
Ha. Adamı burada öldürdük, bir daha bir de gelecekte öldürüyoruz.
on iki yıl önce ya.
Tamam, on iki yıl sonra öldürmemiş miydik?
Aa doğru harbi ha.
Vurayım mı? At sana aldım. Ya ben hepinizi öldüreceğim. Lanet olsun.
Ayağa kalk.
Bölüm bu kadar. Kalk lan. Ha, helikopter iniyor, doğru. Evet arkadaşlar, Call of Duty Modern Warfare dördü bitiriyoruz artık. Ee, üç dakikalık video mu oldu lan? En fazla bir altı yedi dakika olmuştur bu herhalde ya.
Kamera.
Kamera yani.
Bu da adam ha onu da
Aynen. Bekle beni. Adamsınız be. Oğlum o kadar şey yani. Savaşa gelmiyorsunuz, bizi kurtarmaya geliyorsunuz. Yok böyle bir muhabbet. Hayır. Aa, Price öldü lan. Öldü Price. Kaptan Price öldü.
The Russian government released a statement today confirming a series of nuclear missile tests in central Russia.
Ağlama sen. <laughs> Ne yazıyor?
Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintained that the missile tests fell well within established U N protocols.
Aa, Rusya bilmem ne fethedildi bilmem ne bir şeyler diyor.
No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface.
Hayır bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem. Oğlum İngilizcem yok, ben okuyamıyorum.
In other news, the search for a ship lost in the Bering Strait due to a major storm has been called off.
İnanılır. Arkadaşlar sekize gidiyorum. Teoga girmedim, o bana girdi. <laughs> Eee üç yüz yok, dört yüz on bin aldım. yedi yüz üzerinden.
Bu eski.
Ha, gene bölüm oldu sana. Evet arkadaşlar, Call of Duty Modern Warfare dördü bitirdik. Ee, başka oyun oynamamı istiyorsanız ee, yoruma yazabilirsiniz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Ee, Mafia iki serisine başlamayı düşünüyorum veya e, PES iki bin on altı cezalı. Evet arkadaşlar, böyle bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Call of Duty olmayacak artık. Yani e, Call of Duty dört olmayacak. Modern Warfare dört olmayacak. Ee, başka Call of Duty'de yükleyebilirim, belli olmaz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.